Çıtlık kaç liraymış daha? yirmi lira. Hangi köyün abla? Hangi köyün bu? Evet, Kaman Medya takipçilerimiz, çıtlıklarımız gelmiştir. Şimdi oruç da geldi ya, oruç da güzel gider biliyor musun çıtlıkta. Yumurtalı olacak, üstüne yağ dökeceksin. E, biraz limon, ekmeğini de araya koyacaksın. Köy yumurtası. Ama söyleme söyleme. <laughs>
Kaman Medya kanalımıza hoş geldiniz. Ben Savaş Kıyak. Bugün çarşamba pazarını sizler için geziyoruz. Videomuzu beğenerek, paylaşarak destek olabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın.
Evet, kaman cevizi hala var. Süzmelerimiz var. Tereyağımız var. Bekmez, köy yumurtası, köy salçası, köy peyniri, köy peyniri, köy bulguru, köy taranası, köy çıtlığı hepsi var. Köy yoğurdu, köy yoğurdu, köy yumurtası, köy salatası, köylü teyzem var. Abla hayırlı işler. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Hayırlı işler nasıl? Vaziyet nasıl? <laughs> Öyle mi? İşler de oluyor mu? Kalan oruç geliyor, kalan bundan sonra bol bol çıtlık getirirsiniz herhalde, değil mi? <laughs> Tamam, hayırlı işler. Burada da köy bulguru, köy yumurtası, çıtlık, yeşillik, e, roka, roka, ısırgan evet. Isırganın işlisi çok güzel olur. Pazar fiyatları nasıl Mustafa abi?
Çok güzel, çok güzel.
Nasıl? Ucuz mu, pahalı mı? Oruç geliyor ya.
Ulan ne para, para bu cebinde olursa bedava veriyorlar vallahi.
<laughs>
<laughs>
Bayağı siparişin de var herhalde.
Doğru, hangi birini arıyorsun yeri?
<laughs>
Parayı bulur bilirsek alacağız.
Tamam.
Kaman Medya, sizin sayfanız.
Evet, Kaman Medya takipçilerimiz. Evet.
Bir dakika dur şimdi de.
Pazar, pazarcı esnaflarımız erken saatte gelip burada kahvaltısını burada kendileri hazırlıyorlar. Evde hanımlar hazırlamayınca ne örsünler? Perişan oluyorlar. Neymiş? Yumurtalı salata. Domates, biber, söğüş. Yanında da peynir. Üstüne de limon. Şeydeki pazarda yediğiniz mi daha lezzetli oluyor, evde yediğiniz mi? Pazarda daha lezzetli oluyor değil mi? İşin telaşıyla.
O güzelmiş araba atmam lazım.
Dayı tuzu nereye koydum ben?
Kardeş evde herhalde ekmek vermezler sana size. Biliyor, pazarcıların evde kahvaltı yapması zor.
Evde kahvaltı yapmak zor tabi. Sabah saat dört buçuk beşte kalkıyor.
Kim açacak? Kalkacak.
Değil mi? Ama o saatte de kim kalkacak canım erkenden dört buçuk beşte.
Yani kim kalkacak değil. Kalkılır da kalkılır da olmuyor işte. Her gün her gün her gün her gün. Yani evdekiler de can yani.
Değil mi?
Kaman Medya, sizin sayfanız.
Evet. Pazarda limon beş lira. Ee, havuçumuz var. Taze salatalık. Taze domates.
Buranın başında ikide bir de yağmura bakıyor. İkide bir de yağmura bakıyor.
Evet.
Evet, Kaman Medya takipçi. Bu hafta pazarda kabak yirmi lira, patlıcan elli, domates otuz, salatalık yirmi beş, domates otuz beşe var salkım domates, biber, dolma biber kırk lira, yeşil biber altmış yetmiş. Halil kardeş, hayırlı işler, ne yapıyorsun? <laughs> Ünlü oldun Halil. Ahmet abi hayırlı işler, kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Sağ ol baba, sen nasılsın?
Bakayım listene bakayım. Ne var liste?
Vallahi vallahi.
Abo perişan.
Sen ne yapıyorsun?
Biz de ne yapalım? Şöyle pazarı geziyorum.
Nasıl geçiyor?
Nasıl bu hafta pazar nasıl?
İyi güzel, ne olacak?
Nasıl? Fiyatlar nasıl?
Daha yeni çıktım.
Değil mi? <laughs> Oldu hayırlı işler Ahmet abi. Abla şey kaç lira? Isıra kaç lira? elli lira mı? elli lira değil mi?
Kaman Medya, sizin sayfanız.